Gel. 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 Biraz daha gelseydi bunu biz alamazdık. Evet, sabaha kalırdı. Sabaha kalırdı.
Abi tam nereye girmiş ya?
Gel. Gel. Gel yavrum gel.
Bu tarafa mı bakıyor, öbür tarafa mı?
Götür.
Bakacağım, bakacağım. Burayı da
Burayı aldı. Burayı da tam şuraya orada köpek.
Bir yerden, bir yerden gitsin, bir yerden.
Hayvan altında, emniyette, emniyette tam orada. Şimdi çek.
Hayvan nerede?
Ses yükseliyor.
Onu bu tarafa el al onu, onu.
Kaldır getir.
Bu malzemeyi al. İki kişi
Malzemeyi alın, iki kişi.
Şimdi çek.
Hadi. Tamam.
Yukarıda
Çek.
Yukarıda
Bir dakika. Tutun siz.
Dikkat et kendinize.
Fevzi abi çekin.
Çek. Tamam, tamam.
Tamam.
Kepçe alın, kepçe.
Kepçeyle gel.
Ha orada. Ha orada.
Ver parçaları. Elden ele. Heh.
Gel oğlum. Hadi oğlum.
Hadi boş toprakta, boş toprakta. Hadi.
Boş toprakta.
Gel oğlum, gel.
Gel. Ha?
Oh.
Tamam.
Hele şükür. Gel bakalım.
Evet.
Dur sakin, sakin.
Gel oğlum. Gel.
Gel oğlum.
Sakin ol yavrum, sakin ol.
Gel.
Asıl amirim.
Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum.
Yanına it. Ha? İşte bu kadar
Şöyle ya. Oh. Hadi geçmiş olsun, iyi olsun. Ha.
Tamam hadi çık.
Hadi hadi ben malzemeyi bırakma.
Geç abi.
Ha.
Dur.
Ha. Tut arkadaşım tut. Tut güzel Var ya sen, var ya sen.
Uğraştırdın bizi var ya.
Yaramaz. Arkadaşlar elinize kolunuza sağlık. Geçmiş olsun. Hadi bak.
Ben bunu alırım.
Ha, itiyor, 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 itiyor.
Dök abi.
Dök.
Dök dök.
Ha.
Dök. Ha.
Aklı başına yeni geldi baksana.
Bak bu daha hareketli öbürüne göre.
Gel. Gel. Gel bakalım. İyisin iyi. Maşallahın var. Gel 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 gel.